Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün gördüğünüz gibi eşeğin üzerinde. <laughs> Eşeğin üzerindeyim. Arkamda da bir öbür eşek yani Furkan var. <laughs> Etrafına bakıyor. Geliyor. Yarışmacımız yeter. Bekle ulan. Arkadaşlar bugün Furkan'la Mevant oynayacağız.
Tamam tamam tamam. Aa, köy var. Köy var, köy var, köy var.
Furkan. Mevant oynayacağız oğlum, gel. Gel bu suda kendini boğ, öldür be. Tamam mı?
Aa, at var.
Öldür kendini, öldür, öldür, öldür.
Beyaz at. Neden?
Canım bir fullensin.
Benim de full.
Benimki değil, bekle, benimki fullensin. Ya da öldür. Gel köyde başlayalım.
At var.
Mevant oynayacağız.
At var, beyaz at.
Hayır, sen biri olacaksın. At var.
Hayır tabii.
Artık yok Furkan.
I just completed the map 100%.
Mevant başladı. Ama seninkiye girmemen gerekiyor.
Here's what I have learned. First, when you start on paper.io2, you must
Ana ben öldüm. Ben kesin öldüm. Lan dur, öldürdüm. Aa, öldüm. Neyse çık ya. Hayır arkadaşlar, reklamla oynuyoruz biz ya. Biz paralı oynayamıyoruz ki. Oyundan ayrıldım bak.
Bu neymiş?
Geldim ulan, bekle. Mevant başlamış durumda. Furkan'ın ağzına tükürmek üzere Ramazan yola çıktı. Furkan gel buraya gel.
Şimdi öyle yanıma gelsin.
Gelsinler, ne yapayım ben?
Abi bana bir şey izin verir misin?
Al bir şey yok.
Tamam.
Ama benim ekranıma bakma. Ya bak döveceğim artık seni.
Oo.
Bakma dedikçe bakıyor.
Sen de bakma o zaman bana.
Ne alaka, ben bakabilirim. Ya da ben de bakmam. Ben bakmıyorum zaten.
Hayır.
Golem öldürdü lan seni. Bekle lan, ben o golemi keseceğim.
<laughs> Kolay da burası neresi? Ha. Karşıda köy var. Hemen karşıda.
Gelme, ben golemi öldüreceğim.
Ya ben
Oha.
geliyorum.
Öldüm. Lan aşağıya miştim. Ama golem tarafından öldürüldüm ben sonuçta. Ya abi çökeceğim diye yürüdüm. Arkadaşlar bizim Mevant'ta başka bir şeyden öldürülmek sayılmıyor. Yani illa Furkan'ı öldürmek gerek. Furkan gel lan buraya, keseceğim lan seni.
Hayır.
Eşyalarımı alamazsın ha. Gel lan buraya.
Senin eşya ay mı var?
Bırak lan. Bak öldürürüm.
No. Ne aymıyorum ki.
Ya bırak.
Ne aymıyor?
Lan dur lan. Golem bak var ya, seni çok pis öldüreceğim oğlum. Bana vurarsan döverim çocuk seni. Bir blok yardım. Hatta iki blok. Ha tamam. Oha! Ben bu goleme karışmayacağım. Bayağı güçleneceğim öldüm.
Kart finansınızla Eylül sonuna kadar.
Arkadaşlar sunucuya girişimiz yapılıyor. Evet girdik şu an.
Bak lan.
Ve ölmemişiz.
Bravo bravo.
Kedi gel lan buraya. İp çıktı lan kediden.
Ya ben niye hiçbir şey kaçamıyorum ha?
Ya artık yeter ya.
İntihayı kapayım. Tek başıma oynayayım diye daha iyi. Ama sen de beraber kalıyorsun.
Arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışmıyoruz. Direkt arkadaşlar direkt demir bulduğumuzda oyun bitecek. Yani demir bulmam gerek. Çünkü bizim event yapamıyoruz arkadaşlar. Pek daha iyi değiliz. Kendimizi geliştireceğiz.
Ben nasıl ya?
Demir golem var ya, bu kez o kadar dikkatli öldürdüm.
O benim abi.
Oha, tek attı golem.
<laughs>
Benim telefon basmıyor lan. Oha, gelin lan buraya. Öl lan.
Abi. Evet, sana saygı.
Oo,
Ben nasıl
Ya hiçbir şey çıkmıyor. Çık gir yap ya. Ya oğlum. Of lan öyle demedim, sunucudan dedim. Ya ne yapıyorsun ya? Sunucudan çık gir dedim. <laughs> Şimdi de basamıyorum. Zortingen.
Yeter. Ne bu ne?
Ya oğlum komple şuradan çık, sen oyundan şeyden çıkmayı bilmiyorsun ya.
Ya oy artık demiyor. Şimdi oy artık diyor.
Yo ne alaka? Çık demek zaten oradan kapat demek, çık demek. Of. Videonun 10 dakika olmasına izin verebilirim artık, çok hızlı oynayacağım. O demir golemi öldürür öldürmez demir bulmuş olmuyor mu lan ben? Vay canına. Ama bir türlü öldüremiyorum şu demir golemi ya. Hayvan gibi blok kasacağım ben.
Ben tam oynayabiliyorum. Şimdi
Buraya bak.
<laughs> Şimdi de ye.
Demir golem o kadar sert vuruyor ki. What the hell? What the hell?
No.
<laughs> Mal sunucuya giriyor, ne yapıyorsun?
Şimdi biraz demiyor, ama bir
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Yat lan, yat, yat.
Ananı zombi var.
Ha?
Of eve bak. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Eve bak. Bu ev benim.
Uyu, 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 uyu.
Bu ev benim. Bu eve gireni döverim.
Bakmayın mı içine bir?
Hayır.
Kart finansınızla Eylül sonuna kadar ister eğitim, ister kırtasiye, isterse
Yemene falan izin vermem.
Ya bir kes.
Yani oyun tutarım.
Lan demir golem öldüreceğim onu.
Ya hiçbir şey kıyamıyorum. Demir doyana işi.
Demir golem ben öldüreceğim.
Ben öldürdüm.
Hayır ben öldüreceğim. Hem senin demir... Bak sakın onlar benim eşyam. Daha oyunda değilim. Alma hiçbirini.
Oy eve bak.
Bu hiçbir ev
Dur.
Hocam ne? Ama bilmiyorum. Bazı zaten şey ama adam Adam ol şonk donut.
Ben sunucuya girdim.
Adam ol şonk. Adam ol şonk. Benim amacım ne?
Ne vurdu lan bana? Mal Mevant oynamıyoruz mu?
Ben unutmuşum be. İşte
Yanıma geliyor. Bir daha bir gelirsin bir koyacağım. Ya var ya, ben bildiğin crafting table yaptığım gibi oyun bitti. Şu ikisini de aldım. Evet, crafting table'ımı yaptım. Oyun bitmiştir. <laughs> Reklam çıktı, bitiremedim oyunu. Arkadaşlar bekleyin, demir golemi öldüreceğim. Arkadaşlar crafting table'ımızı koyduk ve şu an şöyle bundan yaptık. Gördünüz siz. Gördünüz siz ne yaptığımızı. Şimdi hemen böyle yaptığımızda bunu da böyle kıralım. Biraz blok toplayacağız. Şöyle 3 tane toplayalım. Tamam, bu kadar yeter. 9 tane demir golemi öldüreceğiz şimdi. Şu evdeki bütün blokları alalım.
Ay işte. Ne oluyor lan?
Buradan şöyle kılıcımızı yapalım.
Bir daha aynısı bir daha. Yani
Ama bence ben taş kılıçla öldüremem.
Abi. Abi.
Tamam, düzelttim. Gel buraya demir golem, neredesin? Ya da yok, demir goleme sataşmayacağım. Kesinlikle hayır, olmaz. Çünkü şu an taş kılıç yapmam gerek. Lan oğlum nereden çıktın ya? Canım çok azaldı. Köylü çekil. Uy, mükemmel. Ya bir git. Koş. Uy.
Ne?
Dur pardon. Dur, almadım ki. Alamadım ki. Almadım ki. Alamadım ki. Alamadım ki. Hayır. Hayır. <laughs> 20. dakikada bence demir golemi. Lan sesini ya. Bence 20. dakikada kesin demir golemi öldürdüm. Ve oyunu winner'ını ben alıyorum.
Ama ben hep amca.
E bende de çıkıyor bak. Bende hep çıkıyor zaten.
Ben her zaman istiyorum.
Ben de senden daha çok oğlum. Sonuç senin olduğu için zaten. Sen niye denizin içinde şey geldim. Bak şu an vuramazsın çünkü önde değil. Aa, ekmeğini. Ekmek ye. Canım çok az.
Ne istiyor?
Bak gelme artık var ya. Oh. Senden uzak Allah'a yakınım lan.
Hayır. Bak ben daha çok yapmak istiyorum bak.
Bana ne yapıyorsun?
Tek sefer
Ben de onu istiyorum. Bana niye vuruyor? Hadi ya. Şu video 20 dakika olsun artık. Bitsin de artık başka bir şey oynayalım. Ya da oynamayalım, yatıp uyuyalım, ne yapayım ya. Ama o saatte geliyor. Oha. Ben 3 tane şey nasıl yapayım?
Saat alış zaten.
Evet, tamam.
Yemek mi yemek?
Kart finansınızla Eylül sonuna kadar ister eğitim, ister
Niye bu
Arkadaşlar, bu videomuz burada bitmek üzere. Bitmiştir arkadaşlar zaten. Arkadaşlar, kardeşimin şarjı bitti. O yüzden hepinize güle güle, iyi günler.